Merhaba, ben Doktor Mehmet Nuri Erdem, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Bir kalça protezi ameliyatı olduğunuzda, hastaneden taburcu olduktan sonra kontrol süreciniz, yapacağınız ve yapmamanız gereken şeyler size ayrıntılı olarak anlatılmaktadır. Ancak yine de bazı durumlar vardır ki rutin kontroller haricinde doktorunuzu aramanız gerekir. Bunlardan birincisi yaranızla ilgili herhangi bir problem olmasıdır. Bu bölgede kızarıklık, bu bölgede kızarıklık ya da bir akıntı görmeniz durumunda mutlaka doktorunuzu aramanız gerekir. Benzer şekilde daha önce olmayan bir ağrınız ortaya çıkarsa, ameliyat sonrası daha rahat yürüyebiliyorken birden yürümenizde bir problem ortaya çıkarsa ya da herhangi bir düşme, travma yaşarsanız mutlaka doktorunuzu aramalısınız. Bu durumda yapılacak şey ameliyat yarasının tekrardan gözden geçirilmesi, gerekirse müdahale edilmesi ve protezin bir röntgen ile kontrol edilerek herhangi bir problem olup olmadığının anlaşılmasıdır. Ben Doktor Mehmet Nuri Erdem, başka bir kısa programda görüşmek üzere.